Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ömer Kardeşim. Bugün sizinle beraber pizzacı dükkanı oyunu oynayacağız. Tabii biliyorsunuz. Evet. Dur ayarlayalım. Bunu da kapatalım. Evet. Pizzacı dükkanı açıyoruz arkadaşlar. Daha yeni yükledim. Nerede? Bir abicim. Sosu dökelim. E, dokunuyor acı. Lan. Oğlum ne oldu lan? Ya ver işte şunu. Al. Siktir lan. Evet, gözümü istiyorum. Bir pizza istiyorum fakat tabii tamam. Bunu anladım. Hamurumuzu koyalım. Peynir mi? Tamam. Bekleyelim. Sadece pizza dedi, dedi mi lan o? Abicim ben bu oyunu anlayamadım ya. Bu niye kesilmiyor? Hı, kestik galiba bir. Şöyle kestim mi? Pizza hazır hanımefendi. Buyurun. Lan size ben nasıl yapayım pizza? Pizza unu üç. Arkadaşlar peyniri nereden koyuyoruz?
Bakın size bol bol. Bol bol. Benim canım çekti bakın. Size o kadar malzeme koydum. Of. Oh. Ben bu oyunu sevdim. Tamam hanımefendi, pizzanız hazır. Gayet iyi dostum, gayet iyi. Güzel. İlk paramızı kazandık. Bir peynirli pizza sosu unutma. Soslu asla unutma. Tamam. Sana öyle bir sos koyacağım ki. Ne bakalım. Size öyle bir pizza hazırladım ki. Aşağı görüntümü açayım mı? Açayım lan. Hı. Buradayım arkadaşlar. Merhaba. Ama şu an oyun oynadığım için o yüzden kapatmam lazım. Şimdi ben bunu buraya koyuyorum. Hacı bak. Oha. Dur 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 dur. Aman. Buyurun. Al. O dükkan kapandı. Yarın mı oluyor? Ne oluyor?
Takipçilerin için saçını kel yapar mısın? Sıkıyorsa yap. Tabii ki de yaparım.
Ya. Reklam ne ya? Hadi hadi. Şimdi ne yapacağız? Bir gün konu geçmiş. sekiz lira kazandım. Sonraki güne geçelim hadi. Pizza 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 pizza. Geçemiyor muyuz? Daha sonra hadi. Peynirli pizza iyi güzel benim gibi bir oynamak. Peynirli pizzalı iyi güzel de benim gibi bir incine işlenmiş etti.
Gel lan. Tamam, bu kadar yeter. Al sana pizza. Ben pizzacı olmayayım hacı. Çok güzel pizza olmadı mı? Bak çok güzel pizza oldu. Kesmeme gerek yok. Gel. Lan siktir git. Asla usta fırıncı olmayacaksın ha. İlk adam bize dalga geçiyor. Sucuklu. Sadece. Tabii. Konsantre olmaya çalışıyorum da arkadaşlar ama konsantre de ne oluyor ki? Hanımefendi. Tamam. Fırına da verelim. Çok güzel pizza bence. Çok güzel pizza. Sizi keseyim mi? Altı dilim yapayım mı size? Bekle bekle, geliyorum geliyorum. Kestim. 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 Aman efendi. Buyurun. Lan bir saniye arkadaşlar. Sos istedi mi o? Merhaba, bir sucuklu alabilir miyim? Tabii. Bak sadece bir sucuklu. Sos istemiyor. Hmm. Oh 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 oh. Mis mis. Tamam. Bak sos istemedi arkadaşlar. Sos istemedi. Herkes kanıtlı. Bakın sos istemedi. Mükemmel. Verebiliriz. Bakın sos istemedi. Buyurun çocuk. La siktir git. Sen bir, bana bir pizza. Lütfen. Neli olsun?
Sos, peynir ve sos, peynir, sucuk. Oo, güzel seçim. Bol sos. Biraz daha dökelim. Bakın çok güzel pizza. Yani bu pizzayı. Çok güzel pizza. Bir. İki. Ve üç. Hayatımda da güzel pizza görmedim ya. Evet. Buyurun. Hmm, lezizim. Yiyip bana tekrar sorduğunda pişir. Kapanıyor hızlıca. Üç kuruşluk kapattık.
Takipçilerin için saçını kel yapar mısın? Sıkıyorsa yap.
Hay.
Tabii ki de yaparım. Bu da soru mu ya? Hazır mıyız? Saçlar gidiyor. Şöyle son kez bakın, tamam
Reklam geç. İkinci gün kazanç. Baş iş. Ya. Of. Kaybetmemişim. Puh. Dükkanı katıyoruz arkadaşlar galiba. Geç hadi geç. Daha sonra. Ne istiyorsun? Yine domuzcu gelecek değil mi? Yok. Günaydın, günaydın lan, günaydın desene salak. Günaydın. Tabii. Yani işte bizimden sonra biz ne yapacağız? Hmm, pizza yarışmalarını kabul edeyim. Kabul et. Kabul et. Kabul et. İyi günler, belki bu bizi. Yok, bu kalsın.
Bir küçük korkut pizzacının çoktan kapanmış olması beklerdim. Yığ yığ pizza yapmaya başladım mı bari? En azından buradaki insanlar ne kadar kararsız olduğu fark etmemiş. Bakalım nasıl arıyorsunuz o pizzaları, yığ peynirli yağ sucuklu yap da görelim. Tamam. Anlaşıldı. Bundan bolca. Abi şuradaki küçük şey var ya, onu bir kez yemiyor musun onu? Ya abi yapamadım. Yaptın mı lan? Merhaba, yarı peynir yarı salam. Ne? Ben anladım. Oo. Tamam. Bom. Bum. Buyurun hanımefendi. Keşke. Ha, bir şey gelmiş. Kabul et. Ya sucuklu pe ya ne? Ya sucuklu ya peynirli. Ha, ya sucuklu ya peynirli. Tabii yine bu da şov olmaya başladı. Hadi bu. Oğlum video on altı dakika olmuş. Çok güzel.
Sosumuzu dökelim. Bundan da dökelim. Yarısı sucuk olsun. Buna dikkat edelim. Sosumuzu dökelim. Pizzamızı yapalım. Yarısına kadar sucuğumuzu koyalım. Pişirmeye gidelim. Bahşiş almaya gidelim. Kestikten sonra paketine koymaya gidelim. Nasıl bir şarkıydı? Güzel miydi? Üç, sanırım birazdan bitireceğim video arkadaşlar. Hoppa. Abi bak ki pizza yeşil. Buyurun hanımefendi. Sen bir sanatçısın. Hayır mimar, hayır bir ressam, hayır bir mimar. Tamam lan, abartma sen de. Görüşürüz. Selam. Sucuklu yarı sucuklu mu? Ne? Selam. Hmm, sucuklu ya da yarı sucuklu, diğer yarısı peynirli sekiz dilim olsun ama. Tabii. Hoppa da hop bum bum bum. Don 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 don. Oğlum bu oyun sarıyor lan. Çat. Çat. Görmüyorum. Heh. Tamam. Bugün sekiz yirmi. Nasıl? Onda on. Güzel. Ve dükkan. Lütfen çok açım oğlum. Tabii ki. Ulan galiba yüzü gülme be. Dur lan. Al lan. Ulan kalbinize gülüpüm be. Sen güzel bir pizza yaptım. Peynir misin bilmiyorum ama. Sonra sekiz yirmi de yapayım.
Buyur abi. Kalbinizi gülüyorum. Teşekkür ederim. Bir şey değil. Hı. Bundan sonra
Mısın? Sıkıyorsa yap. Tabii.
yapma, boş yapma. Unutmayın. Sizi çok seviyorum. Çok uğraşacağım. Hadi bakalım inşallah. Görüş, görüşürüz. Bu tarz videoların gelmesi isterseniz yine like atıp abone olmayı ve bol bol yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.